DenizBank internet bankacılığında doğrudan borçlandırma sistemi ile faturalarınızı ödemekte izlemekte çok pratik. Nasıl mı? DenizBank internet bankacılığı hesabınıza giriş yapın. Soldaki menüden nakit yönetimi sekmesine tıklayın ve doğrudan borçlandırma sistemi işlemini seçin. Alt menüden tercihinizi bayi fatura ödeme olarak belirleyin. Açılan sayfada faturalar sekmesinden anlaşmanız bulunan firmalar bazında gelecek ve geçmiş altı aylık dönemdeki ödemesi bulunan faturalarınızı izleyebilirsiniz. Faturalar sekmesi altında fatura numarası, fatura tarihi, fatura durumu gibi bilgileri görüntüleyebilir veya detaylı ara seçeneğini kullanarak arama yapabilirsiniz. Listelenen faturalar arasından ödeme yapmak istediğiniz faturaya tıklayarak ödeme adımına geçebilirsiniz. Kısmi ödeme yaptıysanız bu alandan geçmiş ödemelerinizi de görüntüleyebilirsiniz. Seçtiğiniz fatura için ödeme yapılacak hesabı seçin. Faturaya ait özet bilgileri kontrol ettikten sonra ödeme yap butonuna tıklayın ve işleminizi onaylayın. Doğrudan borçlandırma sistemi limit sekmesinden ise anlaşmalı olduğunuz tüm firmalar için doğrudan borçlandırma sistemi limit ve risklerinizi izleyebilirsiniz. DenizBank internet bankacılığı ya da MobilDeniz ile bankacılık işlemleriniz işte bu kadar kolay.
İlerisi deniz.